Kıymetli hemşerilerim, ilimizde bu sene birçok güzel etkinlik yapıldı. İstamonu Fuarcılık tarafından düzenlenen MÜSİAD Kastamonu olarak bizim de paydaşlığını yaptığımız 24-27 Eylül tarihleri arasında ilimizde yapılacak olan TRADEF Orta Doğu Karma Ticaret Fuarı resmi açılış tarihi olan 25 Eylül Perşembe günü saat 17.30'da fuar alanında MÜSİAD Kastamonu Şubesi olarak düzenleyeceğimiz Savunma Sanayi Zirvesi Kastamonu'da isimli panelimize hepinizi bekliyorum. MÜSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu üyemiz ve Starlink Atış Sporları Kulübü Başkanı Fatih Altunbaş ile güvenlik politikaları uzmanı ve yazar Mete Yarar Beylerin konuşmacı olarak katılacağı panelde ülkemiz ve dünya geneli güvenlik tehditleri ve savunma sistemleri üzerine birçok çarpıcı konu başlığı yer almaktadır. İlimiz için de faydalı olacağına inandığımız konu başlıklarının da ele alınacağı panelimize siz değerli hemşerilerimizi davet ediyor ve bekliyorum. Ayrıca ilimizdeki ticaretin gelişmesi ve ilimizin tanıtımına birçok katkı sağlayacağına inandığımız TRADEF Ticaret Fuarımıza iş dünyamızın değerli yetkililerini ve tüm hemşerilerimizi standlarımıza bekliyor. En kalbi duygularımla saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.